Merhaba, yeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü konumuz yön işaretleri. Bu video birazcık normalden uzun sürebilir. Burada çünkü çevirilerle ilgili otoyol, otoban vesaire belki biraz fazla konuşabiliriz. Soru 1. Bu trafik işareti neye işaret eder? Arkadaşlar bu otoyol işareti. Yani Türkçesi aslında otoban. Ama burada otoyol, otoban ikisini aynı manada kullanıldığı yerlerde olacak. Farklı kullanıldığı yerlerde olacak. Çeviriden kaynaklı sıkıntılar olduğu kanaatindeyim. Türkiye'deki yol sistemi ile buradakinin arasındaki farkı bir anlatmam lazım. Türkiye'de Malatya'dan çıkıp Ankara'ya, İstanbul'a kadar araba sürdüğünüzde köyler hep şehirler arası yolların yakınlarında kurulmuştur. Yakında değilse de böyle dandik uyduruk daracık bir yoldan gidersin. İşte ona köy yolu desek bir de şehirler arası yollarımız vardır. Şehirler arası yollarımızdan hariç bir de bazı bölgelerde otobanlarımız var. Burada biraz farklı algılanıyor, isimlendiriliyor. Yol miktarı çok fazla Almanya'da. Her yer örümcek ağı gibi yol. Onun için otoyol diye bir kavram var. Bir de autobahn, otoban dedikleri var. Şimdi sorular geldikçe ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu işaretin manası bir otobanın başlangıcını gösteriyor. Sıradaki soru. Evet arkadaşlar, bu işaretin ismi baklava. Ben buna baklava, sarı baklava diyorum. Bunu gördüğünüzde manası geçiş üstünlüğünüz var demektir. Bu tabela ile ilgili bir tüyo vereceğim. Özellikle yerleşim yerlerinde bu tabelayı çok göreceksiniz. Yerleşim yerleri dışında bu tabelayı yolun kenarına koyduğu zaman manası şudur. Bir sonraki tabelaya kadar geçiş üstünlüğü sana aittir diyor. Yani bulunduğun yolda senin geçiş üstünlüğün var. Bu tabeladan sonra sağdan bağlanan yolların hepsinde senin geçiş üstünlüğün var. Sağdan gelenin geçiş üstünlüğü kuralı devre dışıdır arkadaş. Ana yoldasın, sen devam et demek. Şehir dışında bunu az görüyorsun çünkü fazla kavşak yok ama köylerin olduğu bölgelerden geçerken bu tabeladan çok fazla görüyorsun. Özellikle yanlış anlaşılma olmaması için her yol birleşiminin öncesine bunu koyuyorlar. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu tabeladan sonra senin geçiş üstünlüğün başlıyor. Dolayısıyla yerleşim yerlerinde bu tabelayı çok görmenin sebebi şu. Bu tabelayı gördüğün zaman tabeladan hemen sonraki kavşakta bil ki senin geçiş üstünlüğün var. Bir sonraki yol birleşimine geldiğinde gene göreceksin bu tabelayı. Yerleşim yerleri için söylüyorum. Onun için çok sık görülen bir tabela. Bunun iptali tabelası da var. İleride göreceğiz. Şimdi doğru seçenekleri işaretleyelim.
Soruda yalnız bir gene Tonga'ya düşürme var arkadaşlar. Bu soru, yani bu ehliyet sınav sisteminde Almanya'da Tonga'ya düşürmeye çok çalışıyorlar. Olayı iyi kavramışın mı diye. Yerleşim yeri dışında. Buna dikkat arkadaşlar. Yerleşim yeri içindeki kurallarla dışındakiler farklı. Yerleşim yeri dışına göre cevaplayalım. Kenar şeridi üzerinde park edilmesine izin verilmiştir. Yani yoldaki sağdaki düz bir çizgi var, yolun sınırını belirleyen. Onun sağ tarafına çıkarak park edebilirsin. Bu çok önemli. Araç yolunun sağ kenarında duraklanmasına, yolcu indirirsin, bindirirsin, bir şey yaparsın. Bu ikisini iyi ezberleyin arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç aldatmacalı soru var. Mutlaka biri çıkıyor sınavda. Sıradaki. Evet. Bu da geçiş üstünlüğünün sona erdiğini gösteriyor. Bu trafik işareti neyin sona erdiğini bildirir? Geçiş önceliği demiş. Tam doğru. Önceliği olan bir yolun bittiğini gösterir. Sıradaki. Bu trafik işaretlerine nelere izin verilmiştir? Arkadaşlar bu park tabelası. Buraya park edilebilir demek. Neden edilebilir demek? Çünkü rengi mavi. Mavi müsaade demek. Yalnız altında açıklama var. Bewohner. Bewohner demek burada oturanlar demek. Bir daha altında açıklama var. Mit Parkausweis Nummer bilmem ne bilmem ne numaralı park izin kağıdı olanlar diyor. O yüzden doğru cevabımız burada ikamet edip ilgili numaralı park kimlik kartına sahip olan şahıslar burada park edebilirler. Kendi park kimlik kartınızla gidip başka bir şehirde böyle bir bölgeye park edemezsiniz. Şehir merkezlerinde trafik yoğunluğunun çok olduğu yerlerde orada oturan insanların park yeri bulmalarını kolaylaştırmak için böyle bir çözüm bulmuşlar. Sıradaki soru. Gene park izni, altındaki açıklama tabelası, tekerlekli sandalye. Ama bunu bu şekilde görmeyin. Özürlü insanlar için ve onların yardımcıları diye düşünebilirsiniz. Mesela refakatçileri, tam Türkçe çevirisi. Kör bir insana ait bir araba var ama kendisi araba süremediği için refakatçisi sürüyor. O da park edebilir. Tabi araçta bununla ilgili izin kağıdı camda duracak. Doğru cevapları işaretleyelim. Burada park edebilir misiniz? Evet, resmi park belgesine sahip görme engelli bir şahsın refakatçisi olarak park edebilirim. Evet, resmi park belgesine sahip ağır beden özürlü biri olarak park edebilirim. Kısa süreli alışverişler için park edebilirim dersen ehliyet gitti. Şimdi bir tane burada dipnot bilgi vereyim. Tek kolu olmayan bir adam bu belgeyi alamıyor burada. Onu öğrendim. Burada da söyleyeyim. Sıra. Geldik. Mit Parkschein. Parkschein'la park edebilirsin demek. Bu trafik işaretini gördüğünüzde park ederken nelere dikkat edersiniz?
Park bileti üzerinde belirtilen park süresinin aşılması yasaktır. Kontroller için park biletinin iyi görünür bir şekilde araca konulması gerekir. Arkadaşlar, Parkschein'ın Türkçe çevirisi bilet. Bu tabelayı gördüğümüz yerlerde küçük bilet makineleri var. Gidiyoruz, para atıyoruz. Atıyorum saati 2 euro diyorsa 2 euro attığımızda bize 1 saatlik bir kağıt veriyor. Kağıtta park süremizin bittiği saat yazıyor. Onu götürüp cama koyuyoruz. Evet. Bu trafik işareti neyi anlatıyor? Geldik gene baba çocuk yolda top oynuyorlar. Yolda top oynamak yasaktır tabelası. Bakalım. Yok böyle bir cevap. Nedir arkadaşlar? Yaya öncelikli yolun bize bittiğini gösteriyor. Kırmızıyla çarpı atmış. İşaretliyoruz, geçiyoruz. Bununla ilgili bir sürü soru var. Geç. Bu yolun kullanılması istendiğinde söz konusu aracın yapısı itibariyle azami hızının en az ne kadar olması gerekir? Evet. Azami hız demek maksimum hız demek. En fazla hız. Burası otoyol tabelası arkadaşlar. Yani araç yolu. Buradan bisiklet gidemez arkadaşlar. Buradan at gidemez. Buradan yaya gidemez. Sadece araçlara ayrılmış yoldur. İşte Türkiye ile Almanya arasındaki farklılıklardan bir tanesi. Bizim şehirler arası yollarda at arabası da görürsün, at da görürsün, bisiklet de görürsün, her bir şeyi görürsün. Ama burada bu tarz otoyollara diğer araçların, yayaların, bisikletlerin katılmasına müsaade etmiyorlar. Ve burada da bir limit var. 60 kilometreden hızlı gitmek zorundasın. Aracın da buna müsait olmak zorunda. Dolayısıyla aracın maksimum hızı 61 kilometre bölü saat olmak zorunda ki bu yolu kullanabilesin. Değilse giremiyorsun. Ya böyle saçma bir şey olur mu diye düşünmeyin. Burada 30 kilometre maksimum hızla gidebilen minik motorlu küçücük böyle uyduruk arabalar var. Onları göz önüne alırsanız bu tabelanın, bu 60 limitinin ne manaya geldiğini daha iyi anlayabilirsiniz. Sıradaki soru. Bu arkadaşlar bir çıkmaz yola işaret ediyor. Türkiye'dekiyle aynı tabela işaretliyoruz. Bir çıkmaz yolu gösterir, geç. Evet arkadaşlar, bu ilk yardım istasyonu Türkiye'deki tabelayla çok benzer. Bir ilk yardım istasyonunu işaret eder. Bu ilk yardım istasyonu olur, yakında küçük bir klinik olur, hastane olur, hiç önemli değil. Geç. Bu tabelayı neredeyse hiç görmedim diyebilirim. Belki çok eskiden kaldı. Gene de cevaplayalım. Bunu gördüğünüz zaman şehir içlerinde oluyor genelde. Bu caddedeki aydınlatma ışıkları bütün gece boyunca yanmıyor. Bu da bunu gösteriyor bu tabela. Bu kadar. Ezberledik, geçtik.
Evet. Bulaşık tabelalardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu iyi öğreneceğiz. Bu trafik işareti neye işaret eder? Bir federal karayoluna işaret eder. Arkadaşlar otoyol, otoban vesaire hepsinin ismi, ortak ismi karayolu Türkçe çeviride. Federal dediği de devlet, yani Almanya'ya ait karayolunu gösterir diyor. Bak arkadaşlar sarı. Tekrar ediyorum, sarı, etrafı çerçeveyle çevrilmiş. Bunu çok göreceksin ve federal karayolu, Avrupa bilmem ne karayolu, otoban vesaire bunların karşılaştırması ile ilgili, tabelalarıyla ilgili çok soru var. O yüzden neymiş, bunu ezberledik. Sarı. Genelde dandik küçük yollar. Sıradaki. Otoban tabelası bittiğini gösteriyor. Otoyolun, otobanın bittiğini gösterir. Geç. Arkadaşlar karayolu demiştik ki hani az önce otoyol diye konuşmuştuk. Bak bu da o tabelanın bitişi. Motorlu taşıt yolunun bitimine. Yani biraz önceki soruda farklı bir çeviriyle cevaplamış. Burada farklı bir çeviriyle cevaplamış. Soruları çöze çöze alışmamız gerekiyor. Mesela burada yanlış işaretlenebilecek cevap ne? Otoyolun bitimini. Hayır arkadaşlar. Otoyol bitimi değil. Otoyoldan kastı Türkçe karşılığı otoban. Otobanın tabelası farklı. Böyle uzun uzun iki tane yol işareti var. Motorlu araçlar için geçerli bir yasağı da göstermiyor arkadaşlar. Çünkü daha önce konuştuk. Yasak olan tabelaların hepsi kırmızı. Çerçevesi kırmızı. Okey, sıradaki. Evet, gene bulaşık yol tabelaları geldi. Bu türdeki trafik işaretleri neye işaret eder? Bir otoyolun, otobanın numarasını gösterir arkadaşlar. Bakın Avrupa karayolu numarasını göstermez. Onun renkli farklı gelecek. Neymiş bu? Baklava dilimi değil, kenarları kesilmiş baklavaya benziyor. Mavi. Az önceki sarıydı, bu mavi. Böyle böyle çöze çöze öğreneceğiz bunları. Sıradaki. Şimdi bu trafik işaretindeki 26 rakamı neye işaret eder? 26 numaralı otoyol çıkışına işaret eder arkadaşlar. Otoyolların çıkışlarını, girişlerini falan numaralandırmışlar. Diyor ki işte buradan Benrath 1000 metre uzaklık, 1000 metre sonra çıkış var diyor. Benrath'a çıkılır diyor. Bu çıkışın numarası da 26 diyor. Ha bu otoyolların çıkışlarının numaralandırılması ile ilgili başka benzer sorular var. Çünkü bu numaraları bağlantı yolu olarak falan da soracaklar. Bizde böyle bir uygulama yok. Burada var. İhtiyacımız var mı bilmiyorum ama numaralandırılıyor yani niyeyse. Sıradaki soru. Ah, benzer soru geldi. Bu trafik işareti neye işaret eder? Bak, otoyol trafiği için, otoban için geçerli bir ihtiyaç servis yoluna. Yani otobana diyelim ki 20 kilometre uzaktasınız, otobana ulaşacaksınız. Bunu gördüğünüz zaman bu U22 ok işareti, bu yolu takip edersen arkadaş diyor, otoban trafiğine götürecek seni diyor. Almanya'da her yer örümcek ağı gibi olduğu için uzun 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 mesafe seyahatlerde bir şekilde otobana bağlanarak gitmeyi tercih ediyor insanlar. O yüzden de bu tabelaları çok göreceksiniz. Sıradaki.
Evet, gene geldik. Sarı. Renge dikkat arkadaşlar, önemli. Bu trafik işaretinin olduğu yer itibariyle neler geçer? Bu arkadaşlar şehir merkezi tabelası. Şehrin ismi üstte yazar, Wilster. Bağlı olduğu bölgede aşağıda yazar. Kreis sanırım bölge demekti. Şimdi şehir merkezlerine geldiğimizde izin verilmiş azami hız sınırı 50'dir. Yani maksimum hız limiti 50'dir şehir içinde. Bu tabela bize direkt bunu söyler. Bunu gördüğün zaman bir daha hız tabelası görmene gerek yok. İzin verilmiş toplam kütlesi. Toplam kütlesi. Geçenki konuda bununla ilgili konuşmuştuk. Yüküyle beraber falan filan, hatırladınız mı? 3,5 tona kadar olan motorlu taşıtlar için işaretlenmiş şeritlerden birini seçmek serbesttir. Yani yolda iki şerit varsa istediğinden gidebilir 3,5 tona kadar olanlar. 3,5 tondan ağır olanlar genelde kamyon, otobüs vesaire sağdan gidecek, şerit seçemez arkadaşlar. Bu önemli. Sıradaki soru. Gene aynı. Wilster köyündeyiz. Bu köyden çıkamıyoruz. Bu trafik işaretinin olduğu yer itibariyle neler geçerlidir? Bakalım. Park eden otomobillerin park lambalarını yakmalarına izin verilmiştir. Mantıklı, biri arabamı falan çarpmasın diye park edince park lambasını açık bırakabilirsin. Karanlıkta duruş lambası ile gidilmesine izin verilmiştir. Yanlış. Karanlıkta mutlaka normal farlar yanacak. Sollama niyetiniz olduğunu korna çalarak bildirmeniz yasaktır arkadaşlar. Zaten sollamak istediğini korna çalarak bildiren pek görmedim de ben burada. Demek ki eskiden varmış böyle bir şey, kalmış yani bu cevaplarda. Demek ki şehir dışında olursak sollama isteğimizi korna çalarak bildirebiliyoruz manası çıkıyor buradan. En azından bir miktar memleketimizdeki duygularımızı bu şekilde burada yaşayabiliriz. Bak bu güzel oldu öğrendiğimiz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. 19. soru. Geç. Fotoğraflı bir soru geldi. Yo bakayım. Evet, fotoğraflı soru. Bu durumda neye dikkat etmelisiniz? Fotoğrafı büyütelim bakalım arkadaşlar. Önümüzde bir tabela var. Diyor ki 200 metre sonra, bak ok işareti yok. Demek ki 200 metre sonra tabelanın manası ne? Yol sola doğru kıvrılacak diyor. İki şerit gösteriyor. Sağdaki, soldaki, soldaki şeritte tabela var. 2 metre genişliğine müsaade edilmiştir arkadaş diyor. Demek ki aracım 2 metreden büyükse ben bu sol şeritte devam edemem. Sağ şeride geçmem lazım. Buradan bunu öğreneceğim. Bir de 60 kilometre hızı gördük. Şimdi cevaplara geçelim. Aracım dikiz aynaları ile birlikte araç evraklarında yazandan daha geniştir. Buna dikkat etmem lazım. Yani aracımın genişliği 1.6 metre yazıyorsa aracın ruhsatında, evrağında, bu ölçülürken aynalar dahil edilmiyor. Bunu unutma diyor. Yani aynaları da eklersen bir 30-40 santim arabanın normalden daha geniş olabilir. Bunu dikkate al diyor. 200 metre sonra sol şerit daralmaktadır. Evet, az önce tabeladan bu manayı çıkardık.
İşaretledik, sıradaki soru. Evet bak aynı tabela tekrar geldi. Meşhur baklava. Bu trafik işaretinin anlamı nedir? Baklava işaretini gördüğümüz zaman bizim bulunduğumuz yolun öncelikli geçiş üstünlüğüne sahip yol olduğunu anlarız. Meskun mahal dışında yolda park yasağı. Evet. Tuzağa hoş geldin arkadaşlar. Büyük bir çoğunluğun yanlış yaptığı sorulardan, tuzaklardan biri bu. İlk başta bu tabela çıktığında ne konuşmuştuk? Meskun mahal dışında yoldaki yan çizginin işte üstünde park edebilirim, yolda duraklama yapabilirim diyorduk değil mi? Ama şimdi ne var doğru cevapta? Meskun mahal dışında yolda park yasağı. Bir karar ver kardeşim. Park serbest mi yasak mı? Yolda yasak arkadaş bak. Doğru cevap burada ne? Yolda park yasağı. Yoldaki o sağ çizginin öbür tarafına çıkıp park edebilirsin. Bu cevapta yolda yazdığı için işaretliyoruz. Geçtik. Bağlantı yolu vardı ya bak onunla ilgili tabela geldi. Bu işaret kombinasyonu ne anlatıyor? Numaralandırılmış yönlendirme levhası. Yani U3 bağlantı yolu vesairesinin yönünü gösteriyor bu bize. Bu da bizi alacaktır. Başka bir yer, bir yola bağlayacaktır yani. Geç. Evet. Meşhur baklavamız gene geldi. Bu işaret kombinasyonunda neye dikkat etmek zorundasınız? İnceleyelim bunu. Şimdi geçiş üstünlüğüne sahipsin diyor bize ama altına ek açıklama koymuş. Normalde bu alttaki ek tabela olmasaydı düz giderken geçiş üstünlüğüne sahiptik. Diyor ki bir sonraki kavşakta diyor, yol kesişmesinde diyor, sola doğru dönersen, bak kalın çizgi, sola doğru dönersen bu istikamet geçiş üstünlüğüne sahiptir. Düz gidersen diyor geçiş üstünlüğüne sahip değilsin. Sağa dönersen sahip değilsin. Yani diyor ki arkadaş bundan sonraki o yol ağzında diyor düz devam edenler diyor ana yolda değil, sola doğru dönenler ana yoldadır. Ona göre ayağını denk al diyor. Geçiş önceliği olan yolu takip ediyorsam sola sinyal vermeliyim. Bu bariz bir dönüş işareti. Sola sinyal vermeye mecbursun. Bu kavşağa geldiğinde şu sağdan gelenler, şu karşıdan gelenler bize yol vermek zorunda. Çünkü sola dönenler ana yoldaymış gibi kabul ediliyor. Bununla ilgili çok çok soru var. Bunu iyice öğreneceğiz. Sıradaki. Bisikletliler için böylesi bir koruma şeridi bulunan caddelerde hangi davranış doğrudur? Camı açar. Neyse açmayalım. Türkiye'de değiliz. Bakalım. Yol dar arkadaşlar. Bak öndeki arabayı görüyoruz. Karşıdan bir araba geldiğinde yan yana geçmemiz oldukça zor. Sağda bir tane bisikletli şeridi var. Ama bisikletli şeridiyle bizim şeridimizin arasındaki çizgi kesik kesik. Demek ki azıcık o çizginin öbür tarafına geçmeye hakkımız var. Ama ne zaman hakkımız var? Cevaplara bakalım. Bisikletlilerin tehlikeye düşmeyeceği kesin ise ihtiyaç halinde korumalı şeritte yol alabilirim. Yani karşıdan araçlar geldi, yol daraldı. Burada da bisikletli yok. O zaman bu tarafa girebiliyorum. İhtiyaç bittiğinde geri çıkıyorum. Sıradaki soru. Bu trafik işaretini gördüğünüzde nasıl davranırsınız? Yaya geçidi işareti.
Yayaların karşıya geçmek istedikleri anlaşılıyorsa dikkatli bir hızla gitmeliyim. Yani iyice yavaş. Trafik sıkıştığında yaya geçidi üzerinde duruyor olmamalıyım. Bu çok önemli. Sürüş sınavı sırasında buna çok acayip dikkat et. Bu hatayı yaptığın anda direkt adam orada sınavı bitiriyor. Yayaların yoldan karşıya geçmelerini olanak tanımak zorundayım. Yani arkadaşlar yaya burada yürür. Yaya geçtiğine 2-3 metre kalmış, yaklaşıyor. Sen araba sürücüsü olarak yavaşlayıp onun karşıya geçip geçmeyeceğini kontrol ediyorsun. Adam karşıya geçmeyecekse devam ediyorsun. Adam karşıya geçme arzusundaysa duruyorsun. Yani çok zor. Türkiye'den gelip burada sürenler için ilk başta çok zor. Ama alışılıyor. Sıradaki. Bu da okul bölgelerinde falan oluyor bazen. Çocuklar okuldan çıktığı saatlerde veya geldiği saatlerde trafiği durdurmak için yolda bir tane insan oluyor. Trafiği elindeki işaretlerle falan durduruyor çocukların geçmesi için. Dolayısıyla bunu gördüğümüzde neye hazırlıklı oluyoruz? Akan trafiğin durmasına hazırlıklı oluyoruz. Bir de çocukların normalde olduğundan daha çok yola çıkmalarına hazırlıklı oluyoruz. Sıradaki soru. Bu trafik işareti ne anlatıyor? Hidrojen dolum istasyonu. H2 hidrojen. İşaretliyoruz, geçiyoruz. Bu dediğimizde doğalgaz arkadaşlar. Burada CNG diye Almanca kısaltması. Doğalgaz yakıt istasyonu diye işaretliyoruz, geçiyoruz. Bu da bizim Türkiye'deki LPG'nin aynısı arkadaşlar. LPG istasyonu diyoruz, işaretleyip geçiyoruz. Bu da elektrikli araçlar için dolum istasyonu arkadaşlar. İşaretleyip geçiyoruz. Bakın yanlış cevaplarda ne var? Cep telefonu şarj etme alanı. Allah'ına kurban ya, adam ne güzel seçenek yapmış ya. Geç sıradaki soru. Aa, bu güzel bir tabela. Bununla ilgili çok soru var. Bu trafik işaretinin manası arkadaşlar. Buradaki P'nin manası park. R'nin manası da right. Park and ride. Şimdi doğru cevap şu. Bunu gördüğün zaman genelde tren istasyonlarına yakın oluyor. Arabanı buraya park ediyorsun. Oradan tren istasyonuna geçip trene binip seyahat ediyorsun. İşe falan bir yere giderken. Bu park bölgeleri ücretsiz oluyor arkadaşlar. İnsanları toplu taşımaya yönlendirmek için. O yüzden doğru cevap toplu taşıma bağlantılı otopark. Park and seyahat. Geç. Bu trafik işaretinin anlamı nedir? Zoll gümrük demek arkadaşlar Almanca. Alttaki de Almanca'nın Fransızcası. Çok eskiden dünyadaki internasyonel dil Fransızca olduğundan tahmin ediyorum. Buraya Fransızca yazılmış, İngilizcesi yazılmamış. Bu benim çok ilgimi çekmişti yani. Neden internasyonel dil şu anda İngilizce olduğu halde burada custom yazmıyor da Fransızcası yazıyor? Eski alışkanlıktan kalan bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Gümrük noktası diye işaretliyoruz, geçiyoruz arkadaşlar.
Burada geçerli olan husus nedir? Arkadaşlar bu bildiğimiz meşhur Whistler köyü var ya hani. Artık oradan çıktık diyor, bak üstüne çarpı atmış. Bir sonraki diyor şehir merkezi yerleşim bölge diyor. Nun ismi Schotten diyor. 6 kilometre var diyor. Demek ki şehir merkezinden çıktık. 6 kilometre gittikten sonra yeni bir yerleşim yerine geleceğiz. Dolayısıyla 6 kilometre boyunca o 50 kilometrelik hız limiti vardı ya, o bitti arkadaşlar. Onu söylüyor bize. Bununla ilgili soru gelecek ama bu soruda hızla ilgili olan cevap yok. Şehir içi bölgesi sona eriyor diye işaretliyoruz, geçiyoruz. Bakalım bu videolu soru, izleyelim sonra cevaplayalım. Bak yol daralma tabelası. Bak şurada geliyor. Sol şerit bitiyor diyor. Sağdaki iki şeritte kalın diyor. Arkamızdaki aynalara bakıyoruz. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Biz zaten orta şeritteyiz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Önümüzdeki trafik yavaşlıyorsa biz de yavaşlayacağız. Orta şeritte kalırım ve hız keserim. İşaretledik, geçtik. Aynı yere gene geldik. Bu durumda ne zaman soldaki şeritte kalmaya devam edebilirsiniz? Aynı fotoğraf arkadaşlar bak. Yol diyor 200 metre sonra diyor kıvrılıyor diyor. Artı diyor sol şeritte 2 metreden daha geniş araçlar gidemez diyor. O zaman aracım ve yüküm gerçekte azami 2 metre genişlikte ise, yani aracın genişliği 1.80'dir ama arkanda römork vardır, yük vardır, işte aynaları dikkate katarsın. Hepsinin toplam genişliği 2 metreyi geçiyorsa gidemezsin. Değilse kalırım o şeritte arkadaş diyoruz. Bak soldaki şeritte kalmaya devam edebilirsiniz diyor. Ne zaman? İşaretledik doğru cevabımızı, geçtik. Bitti arkadaşlar.